Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Arkadaşlar bu videoyu çekilişi kazananı belirlemek için çekiyorum arkadaşlar. Katılımcılar üç kişi: Egehan Durmaz, Ecrin Işık ve Sudenaz İridere. Bir kişi yedek bulacağız. Bir kişi de kazanan. Eğer kazanana ulaşamazsak yedeğe vereceğiz arkadaşlar. Şimdi kazanamayan üzülmesin arkadaşlar. Daha çekilişlerimiz olacak. Ve şimdi belirleyelim yedeğimizi. Şanslı arkadaşımız kazanacak. Ecrin Işık arkadaşımız yedek arkadaşlar. Son ucuyla Sudenaz. Sudenaz'ı şöyle arkadaşlar, Sudenaz'ı tam ortasına gelmişti. Bence Sudenaz da olabilir yedek arkadaşlarım. Şimdi kazananı belirliyoruz. Kazananı kazanan Ecrin çıktı arkadaşlar kazanan. Ama değiştiriyoruz. Ecrin çıkmıştı. Kazanan arkadaşımız Sudenaz İridere. Güle güle kullansın Sudenaz. Eğer Sudenaz ulaşamazsak Ecrin, Ecrin'e veriyoruz. Ecrin arkadaşımıza. Dediğim gibi arkadaşlar, Egehan üzülmesin çıkmadım diye. Ecrin de üzülmesin. Çünkü Sudenaz'a ulaşamazsak Ecrin hediyeyi kullanacaktır. Güle güle kullanın diyoruz. Evet arkadaşlar. Bu çekilişimizin de sonuna geldik. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.